Değerli diş hekimlerimiz merhaba. Tedarikçi Gizlilik Sözleşmesi videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tedarikçi Gizlilik Sözleşmesi'nin hazırlanmasındaki amacımız, tedarikçilerinizin sizinle gerçekleştirdikleri ticari ilişkiniz esnasındaki gizliliği ve güvenliği sağlamak için bir taahhüt vermesini sağlamak. Bu gizlilik sözleşmesinde veri sorumlusu olarak sizlerin ve tedarikçi arasındaki ticari ilişki esnasında yapılan bilgi transferi ve bunun yanı sıra ticari ilişkiyle bağlantılı olarak elde edilen bir takım veya tüm bilgiler, planlanan zaman çizelgeleri, hedef ihtiyaçlar ve ticari ilişkinin yerine getirilmesiyle ilgili fikirler, tedarikçinin veri sorumlusu yani sizlerle yapılan ticari ilişki esnasında elde edilen veya ticari ilişkiye bağlantılı olarak elde edeceği veri sorumlusuna ait tüm bilgiler. Burada hasta, hasta yakını, iş ortakları ve diğer tedarikçilerinize ait bütün bilgileri kapsıyor aslında. Her türlü veri, bilgi, deneyim ya da teknolojiye dair bir gizlilik taahhütü vermesini istiyoruz. Sizler için hazırlamış olduğumuz dokümanımız KVK-SÖ-02 koduyla, doküman numarasıyla sizlerle paylaşıyoruz. Burada sözleşme hükümlerimiz bulunuyor ve sözleşmenin en alt kısmında burada görmüş olduğunuz gibi tedarikçinizin ünvanı, yetkili kişinin adı, soyadı ve imzası şeklinde bir alanımız ve tarih kısmımız var üst kısımda görecek olduğunuz üzere. Bu şekilde bu sözleşmenin ilgili kişi tarafından imzalanması gerekiyor. Veri paylaştığınız tüm tedarikçilerinizin imzalaması gerekiyor. Buna en iyi örneğiniz protez laboratuvarlarınız aslında. Onlarla paylaştığınız birçok veri var. Bununla birlikte tedarikçilerinizle yaptığınız hizmet sözleşmelerinden bağımsız bir sözleşme bu gizlilik sözleşmesi. Yani kişisel verilerin gizliliği ve güvenliği ile ilgili olarak bu sözleşmenin mutlaka imzalatılması gerekiyor. Teşekkürler.